Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine polinomların 3. testiyle devam ediyoruz. Px kare polinomu verilmiş. Px de polinom olduğuna göre P m artı n değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar buranın kuvveti çift olduğundan dolayı o yüzden sağ taraftaki ifadelerde de ne olması lazım? Çift dereceli terimler olması lazım. Yani tek dereceli terimleri atacak olursak n eksi 3'ün 0 olması lazım. N değerinin buradan 3 gelmesi lazım. Burada da x'in kuvveti yine 1. O yüzden m artı 1 değeri 0, m değeri de eksi 1 olması lazım. Peki hocam diyebilirsin ki niye tek dereceli terimlerin olmaması gerekiyor? Şöyle bir örnekle açıklayacak olursam px polinomu alalım. Ne diyelim? X kare artı 2x artı 3 ifadesi olsun. Bakın ben px kareyi bulurken x gördüğüm yere x kare yazacağım. Yazdım ve x üzeri 4 artı 2x kare artı 3 ifadesi gelmiş oldu. Derecelere bakacak olursanız çift geldi. Sebebi ne? Bakın buranın 2 olmasından kaynaklı. 2'nin katı olması lazım. 3 olsa 3'ün katı olacak. 4 olsa 4'ün katları olacak. Tamam. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi devam edelim arkadaşlar. P m artı n ifadesi ne olacak? P eksi 1 artı 3'ten P2 ifadesi gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar x kare gördüğüm yere bakın 2 yazacak olursam x kare yerine 2 yazacak olursam. Bakın bu x kare 2'ye eşit anlamında değil. X kare yerine 2 yaz anlamında. Tamam mı? O zaman P ne olacak? X kare yerine 2 yazacak olursam m değeri eksi 1'de eksi x üzeri 4. Hatta şurayı önce x yazalım sonra 2 yazalım. Tamam. Burası zaten gitti arkadaşlar. N yerine de 3 yazacak olursam eksi 3 x kare burası gitti. Bir de ne kaldı? 2 kalmış oldu. Şimdi x kare gördüğüm yere 2 yazacak olursam değil mi? X üzeri 4 ifadesi ne olacak? 2'nin karesinden dolayı 4 olmuş olacak. P x kare yani 2 yazdım buraya. P2 eşittir. Eksi 4. X kare yerine 2 yazdım. Eksi 6 artı 2'den ne geldi? Eksi 8 geldi. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 2'ye. Px küp polinomunun x küp eksi m bölü n ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyordum? Bunu 0 eşitliyordum. X küp yerine de m bölü n yazacağım arkadaşlar. Burada x küp n m bölü m bölü n x küp ise n bölü m ne olacak? X üzeri eksi 3 olacak. X üzeri eksi 3 şöyle çarpı x üzeri 9 artı 6 çarpı yine arkadaşlar bu ifade ne olacak? X üzeri eksi 4 olacak. Çarpı x üzeri 12. Tamam. Hatta şöyle şurası Şöyle arkadaşlar. Burası x küp. Bir de bunun 3. kuvveti var. Değil mi? Şuradaki. Bu da x üzeri eksi 3. Bir de bunun 4. kuvveti var. Buradaki ifadelerden x üzeri eksi 9 çarpı x üzeri 9 artı 6 çarpı x üzeri eksi 12 çarpı x üzeri 12 geldi. Buradan x üzeri 0'dan 1 geldi. Artı burası da x üzeri 0'dan 1 gelir. 6 ile de çarparsam 6 olur. 6 artı 1'den de 7 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 3'e. Px polinomdur diyor. Bakın bu toplama işlemi 4x eksi 8'e eşitmiş. P3 değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki tane polinom toplandığı zaman birinci dereceden bir ifade geliyorsa demek ki ben px polinomunu birinci dereceden bir polinom olarak alabilirim. Px polinomu ax artı b olsun. Ama px eksi 1 ne olacak? X gördüğüm yere eksi 1 yazacak, x eksi 1 yazacak olursam bu da ne olacak arkadaşlar? Ax eksi a artı b. Bakın ben bunların ikisini toplayacak olursam niye? Burada toplamış çünkü. Ne olacak? 2ax eksi a artı 2b eşittir 4x eksi 8'miş. Bakın x'in katsayıları 2a ile 4. 2a 4 ise a buradan 2 gelecek. Sabit terimler de eksi a artı 2b eşittir eksi 8 olacak. A'yı 2 buldum zaten. Eksi 2 artı 2b eşittir eksi 8. 2b buradan eksi 6. B değeri de eksi 3 gelmiş olacak. Peki bizim px polinomumuz ne olacak arkadaşlar? Ax artı b diye a'yı 2 buldum. 2x eksi 3 olacak. P3 değeri de x yerine 3 yazarsam ne gelecek? 3 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Ama ben bunu ikinci bir yoldan daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Daha pratik. Şöyle yapalım. Bakın px ile px eksi 1'in ortası ne olacak arkadaşlar? Ortası nasıl bulunur? İkisini toplayıp 2'ye bölerim değil mi? X ile x eksi 1'i toplarsam 2x eksi 1 bölü 2 olacak. Yani ben p2x eksi 1 bölü 2 polinomu ne olacak? Şunun da ortası olacak. Yarısı olacak yani. Yani bunun yarısı da 2x eksi 4. Buradan P3 değerini bulmak için arkadaşlar ne olması lazım? 2x eksi 1 bölü 2'nin 3 olması lazım. Buradan 2x 7, x de 7 bölü 2 olacak. Yani x yerine 7 bölü 2 yazarsam 2 çarpı 7 bölü 2 eksi 4'ten 2'ler gider, 7 eksi 4'ten de 3 gelmiş olur. Yine C şıkkını bulduk. Tamam mı? Buna bir yıldız atıyorum. Arkadaşlar bu yolu her yerde de bulamazsınız. Onu da söyleyeyim. Geldik 4'e. Sıfır polinomu olmayan terim sayıları birbirinden farklı P1x, P2x, P3x ve P4x polinomlarının çarpımlarının derecesi en az kaçtır? Demek ki ne yapacağız? Mümkün olduğunca cimri davranacağız. Sıfır polinomu değilmiş. Terim sayıları da birbirinden farklıymış. Mesela birisi bir terimli ise diğeri 2, 3, 4 terimli, o şekilde olacak. Şimdi P1x ne diyeyim arkadaşlar?
P1x'e şöyle diyelim. Bunların çarpımları ne olacak? P1x çarpı P2x çarpı P3x çarpı P4x olacak. Değil mi? P1x'e ne diyelim arkadaşlar? A diyelim. Sabit diyelim. Niye? Çünkü x'li bir terim birinci dereceden bir ifade yazdığım zaman arkadaşlar ne olacak? Dereceleri fazla olmuş olacak. Tamam. O yüzden ne yaptım? Birincinin derecesini x üzeri 0 almışım gibi düşün. O da sabit sayı olacak arkadaşlar. Sabit polinom olacak. P2x'e de ne diyelim? Tabii katsayısı da baş katsayısı da önemli değil. Ben çünkü burada dereceden bahsediyorum. Tamam mı? X eksi ne olsun? K olsun. P3x de arkadaşlar ne olacak? Şimdi bu iki tane terim oldu ya. O zaman 3 tane olacak. Bak burada 1, burada 2, diğerinde 3 olacak. Yani o da x kare, x kareli bilmem bir şey olacak arkadaşlar. Çok da önemli değil. 3 terim olsun. Şu da P4x'te ne olacak arkadaşlar? Burada bakın 1 terim, 2 terim, bu 3 terim, burada da 4 terim olacak. Yani x küplü bir ifade olacak. Gerisi de çok önemli değil arkadaşlar. Tamam mı? Ben derecelerini aradığım için ne yapacağım? X'li terimlerin katsayı kuvvetlerine bakacağım arkadaşlar. Bak buradan x üzeri 1 gelecek. Buradan x üzeri 2 gelecek. Buradan da x üzeri 3 gelecek. Devamı da var ama çok önemli değil. Dediğim gibi derecelerini arıyoruz. Bunlar çarpım durumunda tabanları eşit olduğuna göre üstleri toplarsam 1 artı 2 artı 3'ten x üzeri 6 gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 5'e. Px bir polinom olmak üzere Px küp polinomu P4x polinomunu, P4x polinomu da Px küp polinomunu tam bölmektedir. Arkadaşlar ikisi de birbirini tam bölüyorsa, tam bölünüyorsa bunlar birbirine eşit olmalı. Yani Px küp eşittir P4x olmalı. Peki böyle bir eşitlik nasıl sağlanır? Bakın bu x küplü ifade var. Burada 4x'li ifade var arkadaşlar. Bu polinomların birbirine eşit olabilmesi için tek bir ihtimal var. Px küp ifadesinin sabit polinom olması lazım. P4x ifadesi de sabit polinom olması lazım. Bunlar da birbirine eşit olacağına göre ikisinde ne olması lazım? C olması lazım. Yani Px kısaca sabit polinom olacak arkadaşlar. O zaman P5 ne olacak? C olur. P-5 ne olacak? C olacak. Sabit ya. P10 ne olacak? O da C olur. 2C bölü C'den 2 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence buna bir yıldız atalım. Tamam. Geldik 6'ya. P3x. Arkadaşlar nasıl tanımlanmış? Bakın x küp artı x kare artı x. Bakın şuradan başlamış kuvveti birer azala azala gitmiş. Burası da 4 olduğu için x üzeri 4'ten başlamış. Dereceleri birer azala azala gitmiş arkadaşlar. Katsayıları da 1'miş. Tamam. Yukarıda verilen polinomlar bir kurala göre yazılmıştır. Söyledik zaten kuralı. P5 eksi 1. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi önce X üzeri 5'ten başlayacağım. Niye? Burası 5 olduğu için. Artı x üzeri 4 artı x küp artı x kare artı x artı 1. Şimdi x gördüğüm yere eksi 1 yazacak olursam eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1. Bunlar gitti. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. Bu neymiş arkadaşlar? Bunun sonucu 0'mış. Tamam. Hatta değil mi? Evet. Bakın. Öyle mi oluyor? Yok, şu artı 1 olmayacak değil mi? En son x'te kalacak arkadaşlar. Tamam. Şu 1'i biz kendimiz fazladan yazmışız. Evet. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şu ifadeler birbirini götürecek. Şöyle ne kalacak? Burası eksi 1 kalacak. Şu 0'ı da silelim. Tamam. Burası eksi 1. Şimdi şuraya bakacak olursam bu da x üzeri 19'dan başlayacak. 2019'dan başlayacak. X üzeri 2018, x üzeri 2017 böyle nereye kadar gidecek? En son x'e kadar gidecek. Peki x gördüğüm yere de 1 yazacak olursam buradaki terimlerin her birinden 1 gelecek. 1 gelecek. Peki kaç tane 1 var arkadaşlar? Şunun üstünde 1 ya. 1'den 2019'a kadar. Değil mi? O zaman 2019 tane 1 var. Bu da ne yapacak? 2019 yapacak. Bunun sonucu da eksi 1'di. O zaman cevabımız 2018 olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Tamam. Geldik 7'ye. Yukarıda verilen birinci satır ve ikinci satırdaki sayılar ile elde edilecek Px polinomu ile ilgili olarak diyor, herhangi bir satırın elemanları ile elde edilecek polinomun değişkeninin farklı terimlerdeki kuvvetlerini, diğer satır elemanları ise elde edilecek polinomun farklı terimlerinin katsayılarını göstermektedir diyor. Örnek de vermiş. İnceleyelim örneği. Bakın Px polinomunu nasıl elde etmiş? Önce herhangi bir satırı almış arkadaşlar. Hangi satırı almış? Bakın şuradaki 3 ve 2'yi ne yapmış arkadaşlar? Derece olarak kullanmış. Şuradaki 5 ve 4'ü de katsayı olarak kullanmış. Tamam mı? Bunların hangisini, yani bir tanesini seçeceksin yani. Anlaştık. Şimdi buna göre ifadesinde elde edilecek polinomlardan birinin, bak polinomlardan birinin polinom olma şartı neydi? Katsayılar reel katsayılı olacaktı arkadaşlar. Kuvvetleri de, x'in kuvvetleri de doğal sayı olacaktı. Ben şimdi şu birinci satırı kuvvet olarak seçersem x üzeri eksi 2 ifadesi olacağından dolayı o zaman bu bir polinom belirtmeyecektir. O zaman ben ne yapayım arkadaşlar? Şu ikinci satırı ne yapayım? Kuvvet olarak seçeyim. Hatta kuvvet olarak da bakın x kare olarak seçtim. Sonra bak katsayılarını en son seçerim. X'li ifade olacak. Tabi bir de x üzeri 0 olacak. O da sabit sayı. Değil mi? X üzeri 0 olacak. Şimdi katsayılarını eksi 2, 5 ve 3'ten seçeceğim.
Şimdi ben x eksi 2 ile bölümünden, bu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalanın en çok en fazla olmasını istiyorum ya. Bunu ne yapacağım? 0'a eşitleyeceğim. Yani P2 en çok. En çok. O zaman arkadaşlar ben x kareli ifadenin katsayısını ne yapmam lazım? Bu ifadenin en çok çıkması için katsayısını en büyük vermem lazım. Eksi 2, 5 ve 3'ten en büyük olan hangisi? 5 olacak arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi x'in katsayısını da ne yapayım? Buradaki sonraki büyük sayıyı vereyim. Yani 3'ü vereyim. Buna da ne vereyim arkadaşlar? Eksi 2 vereyim. Tamam. Yani bizim px polinomumuzu bu şekilde yazmış olalım. Yani px eşittir 5x kare artı 3x eksi 2. X üzeri 0, 1. 1 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 2. P2'yi arıyorum ben. P2 eşittir 4, 4 çarpı 5 20. 6 eksi 2'den ne gelecek? 24 gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik 8'e. İbrahim bir px polinomunu her bir terimi için katsayı derece olacak şekilde sıralı ikilileri kodluyor. Örnek vermiş. Px polinomu bakın bu şekilde verilmiş. Bakın 3 ile ne yapmış? 2'yi kodlamış. Değil mi? Katsayıyla dereceyi şurada yazıyor ya. Eksi 2 ile bunun kuvveti ne arkadaşlar? 1. Eksi 2 ile de 1'i yazmış. Burada x üzeri 0 olduğu için 5 ile de 0 arkadaşlar. Bu şekilde kodlamış. Tamam. Anlaştık. Buna göre diyor Qx polinomunu temsil eden noktaların aynı doğru üzerinde olması için. Bakın aynı doğru üzerinde oluyorsa aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Eğimleri 0 gelecek. Değil mi? Pardon. Eğimleri eşit olmuş olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar düşünsenize şimdi. Şöyle şuradaki iki noktanın eğimiyle bak şuradaki aynı doğru ya bunlar. Buradaki iki noktadan geçen bu doğrunun eğimini ben bulabilirim, değil mi? Şimdi arkadaşlar şuradaki iki noktayı aldığım zaman da bu doğrunun eğimleri yine aynı olmayacak mı? Evet. O yüzden aynı doğru üzerinde bulunuyorsa bunların eğimleri ne olması lazım? Eşit olması lazım. Peki buradaki sıralı ikileri yazacak olursam 4,2 olacak. Niye? Bakın şu 2 buradan geldi. Şimdi burada da arkadaşlar k, burada x'in kuvveti 1 olduğu için k virgül 1. Burada da x üzeri 0 olduğu için 2,0. 2,0 olacak. Şunların ikisinin eğimlerini alayım arkadaşlar. Ne olsun? Ordinatlarının farkı bölü apsislerinin farkı olacak. Ordinatlarının farkı arkadaşlar ne olacak? 2 eksi 0'dan 2 eksi 0 hatta yazalım bölü 4 eksi 2. 4 eksi 2 olacak. Eşittir. Aynı şekilde arkadaşlar herhangi ikisini seçiyorum. Bak ister bunu seçerim, ister bu ikisini seçerim. Tamam, hiç fark etmez. Ben şu ikisini kullanacağım. 1 eksi 0'dan bölü da k eksi 2 diyelim. 2 eksi 0 ne gelecek? Şurası 2. Burası da 2. 2 bölü 2'den 1 gelecek arkadaşlar. Bu eşittir 1. Buradan da k eksi 2 eşittir 1'den. K'da ne olacak arkadaşlar? 3 gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı.
Geldik 9'a. Px ikinci dereceden bir polinomdur diyor. Tamam. Böyle bir işlem tanımlanmış. Px polinomunun x eksi n ile bölümünden kalan olarak tanımlanıyor. O zaman arkadaşlar burada n yerine 2 geldiği için 2. Bakın burada da 2. Demek ki px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan neymiş? 3'müş. Yani p2 3. Şimdi arkadaşlar burada n yerine 5 yazacak olursam da şurada n yerine 5 yazacak olursam da px polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan 3 olmuş oluyor. Yani bunu da 0 eşitlediğim zaman p5'in de 3 olduğunu ben biliyorum. Değil mi? Bu ne demek arkadaşlar? N yerine 1 yazacak olursam 1 şurada burada da yazıyorum. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 11'miş. Yani bunu 0 eşitledim. P1 ifadesi de 11'miş. Benden bakın 3'ü istiyor. Burada ne yapacağım? Bu sefer en gördüğüm yere 3 yazacağım. 3 yazdım. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Onu soruyor. Bunu 0'a eşitlersem P3'ü soruyor arkadaşlar. Tamam. Ben şimdi Px polinomunu şu şekilde ifade edebilir miyim? Bakın ikinci dereceden bir polinom ya. Tamam. O zaman bakın arkadaşlar. Px eşittir. Şöyle yapalım. 2 ve 5'e göre bir yapalım. Baş katsayısına ne diyelim arkadaşlar? Bunun k diyelim. K çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 5. Kalan 3 olduğuna göre bakın ikisinin kalanı 3 ya. Bunlardan yola çıktım. Artı 3 dediğim zaman. Bakın x yerine 2 yazarsam burası gider. Ne olur? Kalan 3 olur. X yerine 5 yazarsam burası gider. Yine kalan 3 olmuş olur arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yaptık. Şimdi şuradaki bilgiden de ne yapacağım? Ben k ifadesini bulmuş olacağım. P1 eşittir 11. X gördüğüm yere 1 yazacak olursam P1 eşittir her tarafta yazıyorum. K çarpı 1 eksi 2'den eksi 1 geldi. 1 eksi 5'ten eksi 4 geldi. Artı 3 eşittir 11 olacak. Buradan da 4K eşittir 8. K buradan ne gelecek? 2 gelmiş olacak. Hemen arkadaşlar şöyle biraz tembellik yapalım. K yerine 2 yazacak olursam ben ne arıyorum? P3 arıyorum. Şimdi X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Bakın şurada. P3 eşittir 2 çarpı 3 eksi 2'den 1 geldi. 3 eksi 5'ten eksi 2 geldi. Artı 3'ten eksi 4 artı 3'ten ne geldi? Eksi 1 geldi. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik ona. Bir süt üretimi fabrikası günlük x üzeri 11 artı x litre süt üretmekte ve bunları eş hacimli paketlere koymaktadır. Buna göre konulan paketlerden biri kaç litre olamaz diyor arkadaşlar. Eş hacimli paketlere koyacaksa ne olacak? Şıklar arkadaşlar bu ifadeye bölünmesi lazım. Bölünmüyorsa o zaman eş hacimli paketlere zaten koyamam. Değil mi? Yani x parantezinde de alacak olursam şunlara ne olacak? X üzeri 10 artı 1 ifadesi gelmiş olacak.
Ben şimdi şıklar bu zaten 1'e bölünür. Değil mi? Şimdi arkadaşlar x yazsam ben buraya bunlar sadeleşir. Bakın x'e de bölünür. X kare artı 1'e bölünür mü acaba? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şurası x kare artı 1 olsa. Şimdi buna bölünüyorsa eğer o zaman bunun da katı olması lazım. Yani x kare artı 1 eşittir 0 ise x kare eksi 1. Bak x kare eksi 1 demek değil. X kare yerine eksi 1 yaz demek. Şurada. X kare yerine eksi 1 yazdığım zaman pay kısmında sıfırlıyorsa o zaman ne olacak? Tam bölünecek arkadaşlar. X çarpı x karenin 5. kuvveti şeklinde yazdım. X üzerine artı 1. Şimdi arkadaşlar bakın x kare yerine eksi 1 yazarsam eksi 1'in 5. kuvveti ne olacak? Eksi 1. Eksi 1 artı 1'den 0 gelecek. 0 çarpı x'ten de bak 0. Pay kısmında sıfırladı. O yüzden bu da tam bölünüyor. X üzeri 10 artı 1'e tam bölünür mü? 10'a zaten bölünür arkadaşlar. Değil mi? X üzeri 10 artı 1 dediğim zaman bunlar zaten sadeleşiyor. O yüzden buna da bölünür. Demek ki bölünemeyen neymiş? E şıkkıymış. Geldik 11'e ve son sorumuz herhalde. Px polinomu verilmiş. Buna göre bu ifadenin aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Ben P1 ifadesini yazacak olursam bakın P1'den şurası ne olacak? 0 olacak. O yüzden bu çarpımın tamamı da 0 yapacak. Burası 0. Eksi 1 yazdığım zaman eksi 1'in karesi 1. 1 eksi 1'den yine 0 olacak. Bu çarpımı yine sıfırlayacak arkadaşlar. Burası da 0 olacak. Artı x yerine 2 yazacak olursam bakın P2 ya. Bu sefer 2'nin karesinden 4 olacak. 0 olacak. 4 eksi 4'ten tamamını sıfırlayacak arkadaşlar. P eksi 2 yazdığım zaman da eksi 2'nin karesi 4. 4 eksi 4'ten yine sıfırlayacak. Arkadaşlar 3 yazsam buradan sonra ne olacak? İşte x kare eksi 9 yaz. O zaman burası sıfırlanacak. Çarpım yine sıfırlanacak. Hepsi arkadaşlar ne olacak? 0 olacak. Peki P100'e bakalım. X yerine 100 yazdığım zaman ne olacak? 100 dediğim 10'un karesi. 10'un karesinin karesi eksi 10 üzeri 4. 10'un karesi zaten 10 üzeri 4 demek. 10 üzeri 4 eksi 4'ten bakın burası da 0 olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da 0 olmuş oluyor. Hepsi 0. O zaman bu toplamda sonuç ne olacak? 0 olmuş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.